eba Akademik Destek Platformu'nun içerisinde dört tane büyük bileşen ve onları işleyen çok önemli bir zeka var. Bu bileşenler akademik destek zekası ile beraber işlenerek okulumuzdaki tüm bileşenlere, tüm paydaşlara dönüt veren, onları doğru yönlendiren bir sistem haline geliyor. Okul yöneticilerimiz, ölçme değerlendirme birimlerimiz, velilerimiz, rehberlik birimlerimiz, ders öğretmenlerimiz, öğrenciler özelinde hepsiyle ilgili detaylı raporlara ulaşabilip onları doğru şekilde yönlendirebiliyorlar. eba Akademik Destek Sistemi aslında üç büyük bileşenden oluşuyor. Az önce söylediğim akademik destek zekasının içinde onları işleyen, onları çözümleyen birçok bileşen, ekstra bileşenler de var. Ders planları, rehberlik uygulamaları, performans raporları, video ders anlatımlar, önceki yılın geçmiş soruları, çalışma soruları, özetleri, testleri gibi birçok dijital içerik. Bu, tüm bu içerikleri, tüm bu zekanın üzerinde çalıştığı bir web uygulaması ve tüm bu web uygulamasının tabii ki bir mobilde de çalışabildiği bir mobil uygulaması var. Bu dijital dünyayı destekleyen çeşitli basılı yayınlarda mevcut. Konu kavrama testleri, yani yaprak testler ve okullarda düzenli olarak uygulanan deneme sınavları da bu sistemin önemli bileşenlerinden. Akademik desteğin eğitsel modeline baktığımızda öğrencilerin hedeflendirmesini ve onu gün gün çalıştırması üzerine döndüğünü söyleyebiliriz. Aslında akademik desteğin eğitsel modeli ilk önce öğrencilerin ana hedefini belirlenmeleriyle başlıyor. Ana hedefini belirlemek için öğrenciler sisteme girerek bir tercih listesi oluşturuyorlar. Tercih listesini düzenledikten sonra sistem üzerinde öğrencilerimiz için bir hazır bulunuşluk deneme sınavı mevcut. Öğrenciler hazır bulunuşluk sınavını aldıklarında sistem öğrencilerin nasıl bir yoldan geçeceklerini onlar için kişiye özel bir şekilde planlıyor. Öğrencimizin bulunduğu noktadan hedefine gitmesi için önündeki yolu onun için basamaklandırıyor ve adım adım hedefine doğru ilerlemesi için ona doğru yönlendirmelerde bulunuyor. Kişiye özel bir rehberlik uzmanı da sistem içinde var diyebiliriz. Öğrencimiz sistemde hedefine giderken, örneğin buradaki beş yüz on beş puanlı hedefi olan bir öğrencimiz var. Aşağıdakilerde öğrencimizin tercih listesindeki diğer bölümler. Öğrencimiz bir hazır bulunuşluk sınavı almış ve iki yüz elli beş puan çıkarabilmiş. Sistem öğrencimiz için önündeki yolu sekiz hedef basamağına bölmüş. Yani bu öğrencimiz iki yüz elli beş puandan adım adım sistemin doğru yönlendirmeleriyle, çalışacağı testlerle, çalışacağı konu anlatım videolarıyla öğrencimizi adım adım hedefine doğru yönlendirmeye çalışacak. Bunun için sistem öğrencinin seçtiği hedefe uygun hangi derse ne kadar ağırlık vereceğini belirleyen net hedeflerini belirlemesini istiyor. Senin puanın, güncel puanını bir üst hedefe, bir üst basamağa çıkarabilmek için hangi derslere ne kadar ağırlık vereceğini sistem bir öngörüde bulunarak öğrencimize özel bir şekilde hazırlıyor. Eğer öğrencimiz isterse derslerdeki net hedeflerini tek tek kendisi değiştirebiliyor.
Öğrencimiz deneme sınavına da katıldıktan, yani hazır bulunuşunu da aldıktan sonra sistem öğrencinin bulunduğu noktadan bir üst adımına geçebilmesi için hangi derse ve o dersteki konulara ne ağırlıkta çalışması gerektiğini hesaplıyor. Öğrencim matematiğe yüzde altmış yedi çalışması gerekirken bir fizik dersine yüzde kırk çalışması bir üst hedefine geçmesi için yeterli olabilir. Bu yüzden sistem öğrencinin hedeflerine ve hazır bulunuşuna uygun olarak her derse, her konuya farklı ağırlıklar vererek farklı ders hedefleri oluşturuyor. Her dersin de altındaki konular, o konunun üniversite sınavında çıkma olasılığı da hesaplanarak farklı konu hedeflerine bölünüyor. Yani her öğrenci sorumlu olduğu derslerin hangi konusuna ne derinlikte çalışması gerektiğini sistem yönlendirmesiyle bulabiliyor. Öğrenciler konuların hedeflerine ulaşabilmeleri için her konunun içerisinde bir konu yeterlilik durumu diye rapor oluşturulmuş durumda. Öğrencilerin tek yapması gereken şey bu raporda konu hedeflerine erişmek için konuya bağlı testlerden, bu konuyla çıkmış sorulardan yeterli başarı göstermeleri ve konudaki rengini yeşile getirmesi. Akademik destekteki bütün hedeflemeler, bütün raporlar dört renk üzerine kurulu. Öğrencinin kırmızı olması o konuda problemleri olduğunu gösterirken yeşil olması o konuda yeterli olduğunu gösteriyor. Aradaki diğer iki rengimiz de turuncu ve sarı da e, problemli bir noktaya yakın olduğunu ya da hedefine birazcık daha çalışırsa yakın olabileceğini gösteren renkler. Sistem öğrencinin hedefini aldı, bir hazır bulunuşluk deneme sınavına soktu. Üst gitmesi gereken hedefine göre hangi konuya ne kadar çalışması gerektiğini belirledi. Diğer noktaya geldiğimizde artık öğrenci hangi konuya ne derinlikte çalışması gerektiğini biliyor ve o konuya çalışmasına gerek var. O konuya çalışmak için sistem öğrencimize her konu için farklı çalışma stratejileri sunuyor. Bir öğrenci bir konuyu sıfırdan çalışabilir. O konuda sadece eksiklerini kapatabilir ya da o, o konudaki soruları yüklenerek o konudaki kendini daha fazla test etmeye çalışabilir. Sıfırdan çalış, sistem içerisindeki tüm konu anlatımı videolarını öğrencimize öneren bir yöntemken, eksiklerini kapat, öğrencinin sadece eksiklerine yönelik özet dokümanları üzerinden çalışmasını, sonrasında kritik soru ve Ö S Y M sorularıyla devam etmesini isterken, soruları yüklen bölümünde öğrenciler daha çok test odaklı, konuyu bildiklerini düşünerek sadece test çözmeye yönlendirilen bir çalışma stratejisiyle ders çalışıyorlar. Günün konusunun çalışma önerileri de şu şekilde çalışıyor. Öğrencimiz akademik destek uygulamasına giriş yaptığında sistem öğrenciye bugünün dersleri alanından hangi dersi çalışması gerektiğine yönelik bir bildirimde bulunuyor. Örneğin bu öğrencimiz matematik, fizik ve coğrafya ile ilgili derslerinden o derslerin altındaki ilgili konuları çalışmasını sistem istemiş durumda.
Öğrencimiz buradan bir ders seçtiğinde, örneğin fizik bir dersin içine geldiğinde hareket ve kuvvet ünitesinin hareket konusunu çalışmasını istemiş sistem öğrenciden. Öğrencimiz bu konuyu çalışma stratejisi alanından da sıfırdan çalışını seçtiği için sistem öğrencimize önce konu anlatım videolarına yönlendirmiş. Akademik destek içindeki en önemli ders çalışma içeriklerinden bir tanesi konu anlatım videoları. Sistem öğrencinin sorumlu olduğu tüm derslere yönelik konu anlatım videoları sunmakta. Sistemdeki en önemli diğer noktada aslında videolarda videoların tek tek parçalara bölünmüş olması. Bu ne demek bizim için? beş dakikalık bir videonun hangi dakikasında neler anlatıldığını sistemimiz tespit etmiş ve öğrencilere ilgili noktalarda yanlış yaptıklarında videonun doğru noktasına yönlendirebilmek için bir bilgiye sahip. İlerleyen bir sunumumuzun ilerleyen döneminde bu video parçaları nasıl kullandığımıza tekrar değineceğim. Sistemdeki konu anlatım videolarını desteklemek için canlandırmalar ve interaktif etkinlikler de var. Ayrıca her konu için örnek sorular, kritik sorular sistem içerisinde mevcut ve her sorunun hem anlatımını hem de yazılı çözümlerini sistem üzerinden ulaşılabiliyor. Öğrencilerin daha hızlı bir şekilde bir konuyu tekrar etmelerini sağlayan her konuya özel özet dokümanları sistem içerisinde mevcut. Öğrencilerimiz bunları istedikleri şekilde çıktı alabilirler ya da dijital ortamda okuyarak çalışabilirler. Her ders için hazırlanmış özel, birazcık daha düşünmeye yönelik, öğrencileri birazcık daha zorlayacak kritik sorular her konu için hazırlanmış durumda ve hepsinin çözüm videoları mevcut. Her konuya özel, daha geçmiş yıllarda Ö S Y M tarafından yapılmış gerçek sınavlarda çıkmış tüm sorular da sisteme eklenmiş durumda. Öğrencilerimiz yine bu soruları çözerek kendilerini deneyebilirler. Yanlış yaptıkları noktalarda da çözüm videolarını izleyebilirler. Öğrencimize sistem ana hedefine göre hangi konuda ne kadar ders çalışması gerektiğini belirledi. Belirlenmiş takvime göre öğrencimiz günün konularına çalıştı. Artık kendini deneyerek, ona sistemin önereceği testi çözerek o konuyu anlayıp anlamadığını test etmemiz gerekiyor. Sistemdeki tüm tarama testleri öğrenciler cevapladıktan sonra sisteme verilerini aktaran öğrencinin o konuyu ne kadar bilip bilmediğiyle ilgili yeşil, sarı, kırmızı, turuncu olup olmadığına göre ilgili rengini belirleyen, veri üreten çok önemli noktalar. Öğrencilerimiz isterse onlara verilmiş yaprak testleri mobil uygulamalarından da okutarak verilerini sisteme aktarabilirler. Öğrencilerimiz sisteme verilerini aktardıklarında sistem üzerinde gerçekleşen akademik desteğin zekasını kullanan çok önemli bir nokta var. Öğrencilerimiz sistemdeki bir testi çözdüklerinde ilk önce testteki doğru yanlış boş kontrol yapılıyor. Hangi soruları doğru yaptılar, hangileri yanlış yaptılar sistem tespit ettikten sonra sistem üzerindeki yirmi beş bin alt kazanımdan, kazanım bileşeninden hangi noktalarda bu haritalar üzerinde öğrencimizin problemli olduğu tek tek işaretleniyor.
Buradaki öncelik sonralık ilişkisi oklardaki bilgilerin hangisinin diğerinden önce bulunmasını, hanginden önce öğrencinin öğrenmesi gerektiğini de düşünerek haritadaki ilgili noktalar tespit ediliyor. Bir örnek harita üzerinde de bunları görmek mümkün. Öğrencilerimizin harita üzerinde yaptığı yanlışlardan sistemdeki videolardaki ilgili parçalara göre öğrencimize bir eksik listesi hazırlanıyor. Sistemdeki tüm sistemde öğrencilerimizin sorumlu olduğu tüm konu anlatım videolarının olduğunu söylemiştim. Tüm konu anlatım videolarını da dakikalar bazında hangi dakikada neler anlattığına yönelik işaretlenmiş olduğunu söylemiştim. Öğrencimiz bir konuda, bir test üzerinde yanlış yaptığında, yanlış noktası, yani buradaki kırmızı noktalar, o ilgili konunun konu anlatım videosundaki dakika kesilerek öğrencimizin önüne getiriliyor. Yani on dakikalık videonun belki sadece yedinci ve sekizinci dakikasını izleyerek öğrencimizin eksiğini kapatması, bu süreçte onu destekleyecek, onu hızlandıracak, destek olacak önemli bir akademik destek zekası bileşeni. Öğrencimiz buradaki eksiklerini çalıştıktan sonra tüm eksiklerini tamamladı, ilgili örnek soruları da çözdü. Yani eksik listesini de tekrar listesini de tamamladı. Kişiye özel bir liste bu. Tamamladıktan sonra sistem öğrencimize sadece yanlış yaptığı alt kazanımlara yönelik, kazanım parçalarına yönelik yüz seksen bin soruluk tek tek eşleştirilmiş zorluk seviyelerine göre, hangi alt kazanımı ölçtüğüne göre eşleştirilmiş bir soru havuzundan kişiye özel bir test oluşturuyor. Bunun en önemli noktası ne? Öğrencimiz sadece yanlışlarına yönelik sistemin oluşturduğu otomatik bir testle kendini tekrar sınama, eksiklerini öğrenip öğrenmediği ile ilgili kendini test etme olanağına sahip oluyor. Buradaki akademik desteğin en önemli zekalarından bir tanesi kişiye özel tekrar listeleri sunması ve kişiye özel tekrar testleri, otomatik testler oluşturuyor olması. Öğrencinin eksiğine özel testlerini öğrenci çözdükten sonra sistem üzerinde bahsettiğim dört renge yönelik öğrenci ilgili konuda hangi renk olduğunu hesaplıyor ve diyor ki sen bu testte yeterlisin, artık yeşil durumdasın, diğer konuya geçmelisin. Bu noktada da gördüğümüz gibi öğrenci bu konudaki testini çözmüş ve bu konuda hedefini yakaladığı için yeşil seviyede görüyoruz. Artık yeni konuya geçebilir. Sıradaki konuya geçmesini söylediğinde de yine sistem öğrencinin yeşil olduğu konudan bir sonraki çalışması gerektiği konuyu öğrenci otomatik olarak öneriyor ve öğrenci o konuya sisteme girdiği gibi hangi konuya çalışması gerektiğini görebilir duruma geliyor. Öğrencimiz gün gün testlerine çalıştı, kendini denedi, hangi konuda ne derinlikte bilgi sahip olduğunu öğrendi ve artık düzenli olarak deneme sınavlarına girerek gerçek sınavlarda, basılı sınavlarda durumunu test etmesi gerekli. Öğrencimiz bir deneme sınavına girdiğinde sistemden online veya basılı olarak deneme sınavları karşısına geliyor. Buradaki tüm düzenlemeyi yaptıktan sonra online ya da basılı olarak sistem öğrencinin sonuçlarını hesaplıyor. İlgili tüm puan türlerinde, ilgili katıldığı sınavdaki tüm derslere göre çok detaylı raporlar alması mümkün.
Sistem öğrencinin güncel puanını ilk bulunduğu noktadaki hazır bulunuşluk sınavından girdiği ilk deneme sınavına göre tekrar hesaplıyor ve öğrencimize yeni güncel puanın artık bu noktaya geldi, hedef basamaklarında adım adım ilerledin ve şu an buradasın diyor. Bu bizim için neden önemli? Öğrencinin çalışma stratejilerine uygun olarak, kendi çalışmalarına uygun olarak basamaklarda, hedef basamaklarında adım adım ilerleyip ilerlemediğini görmemizi sağlıyor. Yani öğrencimiz on tane deneme sınavına girdi ama hala güncel puanını koruyor ve yukarı doğru taşıyamıyorsa rehberlik birimi öğretmenleri, branş öğretmenleri bu öğrencimizle ilgili tekrar konuşma yapıp onu destekleyecek, problemi nerede onu tespit edecek çalışmalar yapması gerekiyor. Öğrencimiz yine deneme sınavlarından sonra kendi net hedeflerindeki değişikliklere gidebilir. Diğer önemli nokta, her konu için yaptığı eksik listelerini sistem öğrenciye deneme sınavları için de hazırlıyor. Yani öğrenci deneme sınavında yaptığı bir yanlış soru için hangi konu anlatım videosunun hangi noktasını, hangi dakikalarını çalışması gerektiğine yönelik sistem öğrencilerimize eksik listeleri hazırlıyor ve her deneme sınavı açıklandığında bu eksik listeleri sistemde hazır olarak öğrencilerimize sunuluyor. Öğrencimiz deneme sınavına da katıldı. Artık bu döngü ilk bir halka olarak tamamlanmış durumda. Öğrencimiz hedeflerine çalıştı. Hangi konuya derinlikte çalışması gerektiğini biliyor, videolarını izledi, testlerine çalıştı, deneme sınavlarına katıldı. Bir yıl boyunca sistem öğrencimizi adım adım hedefine yönlendirecek şekilde yıllık haftalık çalışma planlarına da bakarak hangi konuyu ne zaman çalışacağına, bugün diğer konuya geçmelisin, evet bu konu dün bitti, yeni konuya hazırlanmalısın şeklinde doğru yönlendirerek öğrencimizi bir yıl boyunca çalıştıracak. Sistem içerisinden çok detaylı raporlara ulaşacak öğrenciler. Detaylı deneme sınavı raporları var. Hangi sınavda ne başarıda bulundun? Yaptığın diğer sınavda başarını geliştirebildin mi? Hangi dersteki netini arttırabildin? Bununla ilgili çok detaylı raporlar alacaklar. Her deneme sınavı sonunda da öğrencilerin hedefleri tekrar hesaplanıp yukarı doğru umduğumuz ve sistemin planladığı şekilde öğrenciler hedeflerini yükselterek ana hedeflerine adım adım ilerliyor, adım adım çalışıyor olacaklar.